Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Hepinize merhaba. Tabii epey oldu sanırım görüşmeyeli. Yapmamız gereken şeyler vardı ya da yazmamız gereken diyelim. O yüzden videolarımıza bir süre ara vermiştik ama yine bu ekranlar aracılığıyla birlikteyiz sizinle. Bugün size Doğu'nun Limanları adlı Amin Maalouf'un kitabından bahsedeceğim. Bu Doğu'nun Limanları birçok kimse tarafından hem eleştirilen hem de beğenilen bir kitap. Gerçi Amin Maalouf için de böyle. Yani bunu dünya edebiyatında nasıl bir yazar ya da kitapları nasıldır diye sorduğunuzda hem çok okunan bir yazar hem de çok hem olumlu hem de olumsuz anlamda eleştirilen bir yazar. Amin Maalouf Lübnan asıllı bir yazar. Lübnan asıllı fakat Fransa'da yaşıyor ve kendisine sorulduğunda aslında kendisini hem Fransız hem Lübnan vatandaşı olarak kabul ediyor. Yani çift kimlik olarak kendisini görüyor ve bunun kendisi için bir sorun olmadığını söylüyor. Ben Doğu'nun Limanları'nı okurken aynı zamanda Ölümcül Kimlikler adlı bir kitabını da okudum. Bu Ölümcül Kimliklerle Doğu'nun Limanları'nı okuyup ikisini birleştirdiğimde kafamda tabii ki bazı şeyler belirdi. Amin Maalouf uzun zamandır okumak istediğim yazarlardan birisiydi. Fakat bizim gibi yani hem yazan hem okuyan insanlar için zaman çok kısıtlı oluyor. Yani sıradan bir okur örneğin 100 tane yazar belirler ve bu 100 yazarı hayatı boyunca okuyup bitirebilir. Ama okumak dışında aynı zamanda yazmayla ilgilenen insanların sizlerin hani okuduklarınızın dışında da başka okuması gereken kitaplar var. O yüzden çoğu yazar belki de dünyada çok meşhur olmuş yazarla meşhur olduğu zamandan çok sonra tanışabilir. Onun için siz bir yazarla karşılaştığınızda işte çok o anda çok gündemde olan bir kitabı okudunuz mu dediğinizde size henüz okumadım diyebilir. Bu sizde bir hayal kırıklığı yaratmasın. Çünkü onun okuduğu kitapların birçoğunu belki de siz hayatınız boyunca sayfalarını çevirmeyeceksiniz. Neden? Çünkü o sadece okumuyor, aynı zamanda da yazıyor. Böylece benim uzun süredir neden bu videolara ara verdiğimin gerekçesi de ortaya çıkmış oldu. Çünkü ben de aynı zamanda bir yazarım ve 3. romanımı bitirmek üzereyim. Bunun için bir süre kendimi bu tür şeylere kapattım ama dediğim gibi teknoloji sayesinde yeniden birlikteyiz. Doğu'nun Limanlarına baktığımda Amin Maalouf'un bütün kitaplarında olduğu gibi aslında tarihi romanlar yazdığını söyleyebilirim size. Ve birden çok kimliği romanında işlediğini, burada da aynı şeyi yapmış. Hatta bu roman ne diyelim Türkiye'de Adana'ya kadar uzanan, Adana'dan artık Orta Doğu'ya, oradan da Batı'ya kadar uzanan bir hikaye.
Bu neyin hikayesi derseniz aslında Orta Doğulu bir insanın hikayesi diyebilirim size. Yani içinde aşk var, işte mücadele var, ne bileyim işte savaş var, kahramanlık var, korkaklık var, insani duygular var içerisinde ve hepsini birlikte yaşayan işte birkaç insanın diyelim hikayesini anlatıyor. Ben hani romanın tabii özetini vermek gibi bir düşüncem yok. Hiç de sevmiyorum. Yani okumanız gerektiğini düşünüyorum. Okuyup kendiniz karara varmalısınız. Dolayısıyla ben bu roman için şunları söyleyebilirim. Benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bu. Burada farklı kimlikte insanlar var. Mesela Ermeni var burada, diyelim Arap var. Ben Amin Maalouf'un bir yazar olarak karakterler arasında, bu kitapta karakterler arasında taraf tuttuğunu düşünüyorum ki bu bana çok yanlış geliyor. Ama şöyle olabilir, hani belki kendisi de Orta Doğuludur, Lübnanlıdır. Bu yüzden hani bir Türk'le bir işte başka bir kimlikteki bir insanı karşılaştırdığınız zaman o ikisinden birisini tercih etmek gerekirse kimi tercih eder sorusunda Türk'ü tercih etmediğini söyleyebilirim. Hatta bazı eserlerinde veya da bazı yerlerde Türkleri bir parçada hor gördüğünü de söylemek mümkün. Amin Maalouf'un belki de çok eleştirilmesinin nedenlerinden bir tanesi de budur. Amin Maalouf'un şöyle bir özelliği var. Dünyada en çok satan yazarlardan birisi. Fakat en çok eleştirilen yazarlardan da birisi. Ve bunu eleştirenler de öyle hani sıradan okurlar değil. Bu işte gerçekten mesafe kat etmiş. Yani bir anlamda kendisini de eleştirmen yerine koyanlar da bunu yapıyorlar. Ben bir kısmının haklı olduğunu söyleyebilirim. Ama asıl ne diyelim, asıl eleştirmen sizsiniz. Yani siz okuyacaksınız, siz kendinize göre eleştireceksiniz. Tabii ki edebiyatın güzelliği de burada işte. Her okuyan farklı bir tat çıkarıyor ya da her okuyan kendince o kitaba yaklaşıyor. Dolayısıyla benim beğendiğimi işte siz beğenmeyebilirsiniz veya sizin beğendiğinizi bir başkası beğenmeyebilir. Edebiyat da budur zaten. Amin Maalouf'un herhangi bir kitabını okumanızı ve eleştiri ya da değerlendirmenizi kendinizin yapmasını istiyorum. Romanda dile, anlatıma gelince ben Doğu'nun Limanlarını sıkılmadan okudum diyebilirim. Zaman zaman kendimce gördüğüm eksikler de var. Bunu belki birçok okur da görmeyecektir ama bu gördüğüm eksikler de hani buradan da bir şey söyleyip size de bir önyargı oluşmasını istemiyorum. Ama şunu diyebilirim. Bu deneme kitabı Ölümcül Kimlikler'de söyledikleriyle buradaki anlattıkları biraz örtüşüyor gibi, hatta fazlasıyla örtüşüyor diyebilirim. Ölümcül Kimliklerde aslında çok fazla tekrara düşmüş denemelerden söz ediyorum. Bu denemelerde ortaya koyduğu fikirleri bu romanlarda da işlediğini görebilirsiniz. Amin Maalouf genel itibariyle tarihi romanlar yazıyor. Biliyorsunuz insanlar tarihi kuru kuruya kitaplardan okumayı sevmiyorlar. Dolayısıyla tarihi romanlar dünyada Genel olarak ilgi gören bir tür. Ama tarihi roman yazmanın tabii çok büyük sakıncaları var. Önemli ya da eleştiri konusu olacak yanlışlar yapmamanız gerekir. Onun için de tarihi roman yazan kimselerin çok iyi hazırlanması gerekir. İhtimaldir ki Amin Maalouf da çok iyi hazırlanıyor. Ama zaman zaman yanlışa düştüğünü, zaman zaman hatalar yaptığını da söyleyebilirim. Dili ve anlatımı güzel, kesinlikle sıkılmadan okuyacağınız, kesinlikle zorlanmadan okuyacağınız kitaplar yazıyor. Sıradan bir okur iseniz, yani sıradandan kastım nedir? Sıradandan kastım yani yazma eylemi yoksa, sadece okuyan bir kimse iseniz, evet bunun kitaplarını çok beğeneceksiniz, çok severek okuyacaksınız. Bazı kitapları milyonlarca basmış bu yazarın. Doğu'nun Limanları da 1976'da aslında Paris'te geçen bir olayı anlatıyor. 76'da, evet 76'da Paris'te geçen bir olayı anlatıyor. Biliyorsunuz belki Amin Maalouf da 1976'dan itibaren Fransa'da yaşamaya başladı. Romanın değişik bir kurgusu var. Aslında daha önce resimlerde gördüğü bir kahramana bir metroda rastlıyor ve onunla sohbet ediyor. Böylece romanın asıl konusu bu rastladığı insanın anlatımıyla oluşuyor. Onun için romanda da kurgu da fena değil diyelim, yani iyi diyelim de öyle söyleyelim. Ama öyle sizi böyle hani şoke edecek, aman aman dedirtecek bir kurgusu olduğunu söyleyemem. Fakat şunu da unutmayalım, yani birçok yazar kurgu için değil, dil için, anlatım için okunur. Hani bize dil zevki, lezzeti nasıl verir, nasıl bahsetmiş, bir durumu nasıl anlatmış diye okunur. Belki Amin Maalouf da böyle okunması gereken bir yazardır. O yüzden böyle çok üst düzey bir kurgu falan beklemek de doğru olmayabilir. Onun dışında bu Ölümcül Kimlikleri de size öneririm. Ölümcül Kimlikler de okunması gereken, hani Amin Maalouf'u anlamanız açısından okumanız gereken kitaplardan birisidir diye düşünüyorum. Ayrıca Amin Maalouf'u Türkçe'de çok çok fazla okuru olduğunu da belirtmeliyim. Gerçekten Türkiye'de en çok okunan yabancı yazarlardan bir tanesi de Amin Maalouf'tur. Bunun sebebi nedir bilmiyorum ama belki Orta Doğu'dan bahsettiği için biz de yani o coğrafyada olduğumuz için bize yakın geliyor olabilir. Ya da romanların içerisinde işte Osmanlı ya da Türkiye Cumhuriyeti'nin bazı bölgeleri, şehirleri geçiyor. Bu yüzden mi seviyoruz bilmiyorum. Yani Diliyle, anlatımıyla hani böyle ya vazgeçemem diyebileceğimiz yazarlardan değil tabii. Ama hikayeleriyle ilginç, hikayeleriyle değişik bir yazar diyebiliriz Amin Maalouf için. Eserlerini Fransızca yazması ve Fransızcadan işte başka dillere çevrilmesi de ilginç bir şey. Bu belki hem yetenek olarak da algılanabilir. Çünkü Fransızcayı çok iyi biliyorsanız, yani bir dili edebiyatını yapmanız için o dili gerçekten edebiyat yapacak kadar iyi bilmeniz gerekir. Amin Maalouf da demek ki bunu biliyor. Bizde de Türk yazarlar var, İngilizce yazıp sonra Türkçe'ye çevirisi yapılan. Evet, Amin Maalouf için söyleyeceklerimiz bundan ibaret ama başka romanları da var, başka yazıları da var, röportajları var. Belki herhangi bir romanını okumadan önce en azından birkaç röportajını, hakkında çıkmış birkaç yazıyı okuyup ondan sonra bir ya da iki roman neyse artık okumak sanırım sizin daha sağlıklı karar vermenizi sağlayacaktır. Şahin Yıldırım'ın YouTube kanalından da bu hafta bu kadar. Bugün bir romanla roman tanıttık size. Amin Maalouf'u genel hatlarıyla tanıttık diyelim. Aslında bir romanı tanıtmaktan ziyade Amin Maalouf'un dili, anlatımı, konuları, tarihsel romanları ve bunlardaki tutumu üzerine birkaç bir şey söyledim. Daha fazla söyleyip romanın da içeriğini söyleyip hani ne diyelim özet verip sizin de şevkinizi kırmak istemedim. Ama dediğim gibi en iyi karar verici sizsiniz. Kitabı okursunuz ve kararınızı verirsiniz. Başka bir videoda, başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.